Selam, ben Metterfly. Bugün çok farklı bir konuğumuz var. BrixtonFelsberg250 konuğumuz.
Şehrin her sokağında Metterfly. Gezdiğin sokak sokak sen yeni video, yeni içerik, YouTube'a getiriyor yenilikler. Videonu bekleyen yeni gençler, yenilik isteyen seni izler. Ya ya ya.
Cafe Racer tipinde çok yakışıklı duran, böyle dikkat çeken tarzda bir motosiklet. Brixton'u birçoğunuz bilmiyordur. Ben de açıkçası keşfedeli çok fazla zaman olmadı. Avusturya menşeli, parçaları sağlam olan ve Audi'yi Türkiye'ye getiren firma getiriyor. Böyle bunu bir bineceğiz. Gerçekten oturdum, böyle taşa oturmuş gibi hissediyorsun ama tabii ki Cafe Racer'ın ruhunda birazcık bu var. Oo. O sert frene de yansımış. Hızlanması da tatmin edici ya. Aa, işte burası. Evet arkadaşlar, kameramızı taktık ve motosikleti tanımaya başlayalım. Öncelikle değinmem gereken şey tabii ki de motosikletin görüntüsü. Benim ilk bakışta dikkatimi çeken şey egzozu oldu. Dedim bunu acaba sonradan mı yaptılar? Egzoz gerçekten çok estetik duruyor. Çift silindir mi diye merak ettim. Buradan çift çıkış yapmışlar egzoza. Ama tek silindir motor bloğuna sahip. Böyle baktığımızda gerçekten 250 cc sınıfında bence şu an Türkiye'de rakipsiz görünebilen bir motosiklet. Fren sisteminden bahsedeceğim direkt çünkü başlangıç motosikletlerinde benim en çok dikkat ettiğim şey gitmesinden ziyade bastığımızda duruyor mu? Bu motosiklete ABS fren sistemi koymuşlar ön ve arkaya. Bu gerçekten tercih edilmesi için en büyük sebeplerden birisi diyebilirim. Tasarımından bahsedecek olursak gene güzel bir Deri koltuk tasarımı var ama çok <laughs> rahatsız diyebilirim buna. Tabii ki değiştirilebiliyor ama belki böyle seven bir kitle de vardır. Sert seven bir kitle de vardır, bilmiyorum. Beni çok rahatsız etti. Çok kısa bir sürüş deneyimim oldu. Lastikleri dişli lastikler. Üzerinde Kenda marka Çin'de üretilmiş bir lastik var. 120/80 17 ebata sahip. Ön tarafta da 190 18 ebatında bir lastik var. Büyük bir lastik diyebiliriz aslında. Deposu garip bir tasarıma sahip. Böyle bir ahşap tasarım yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Böyle farklı diyebileceğimiz dikkat çekici bir tasarım olmuş bence. Ve 14,5 litre benzin deposuna sahip. Böyle aslında çok küçük gözüküyor ama 14,5 litre benzin alması güzel. 100 kilometrede 3,2 litre benzin tüketimi var bu motosikletin. 249 cc 17 beygir bir motor bloğu var. Tatmin edici bir şey. Yani başlangıç seviyesinde üzerine bindiğimizde, gazı açtığımızda gerçekten gidecek bir motosiklet. Zaten duruşunu anlattık. Benim tasarımda böyle ön tarafta çok küçük bir Brixton'a özel, diğer motosikletlerde de bu tarz bir tasarım kullanıyorlarmış. Böyle bir selamlaması var. Çok minimal benzin göstergesi, vites göstergesi sanırsam sadece boşu gösteriyor. Evet. Sadece boşu gösteriyor, hızımızı gösteriyor ve kilometreyi gösteriyor. Çok cafcafa gerek var mı derseniz bence bunlar gayet yeterli ama keşke birazcık daha büyük olsaydı diyebilirim. Buraya çok güzel bir USB çıkışı yapılmış. Bu olay gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Hemen direkt telefon tutucunun altında zaten. İşimizi görecek kullanışlı bir tasarım. Güzel. Aydınlatmasını test etme şansımız olmadı ama LED olması zaten bir artı. Bunlar da ön taraftan bir taş parçası geldiğinde kırılabiliyorlar. Onun için de koruma yapıyorlar buraya. Şeffaf bir koruma. Bu motosiklete de yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Bir de bunlarda güzel bir avantaj var. 6 taksit yapabiliyormuşsun. Vade farksız kredi kartına 6 taksitle alabiliyorsun motosikleti. Bu da güzel bir olay. Parça temini konusunda da bir sıkıntı yokmuş. Hangi parça lazımsa gidiyorsun, diyorsun ki bana bu bu lazım. Direkt getiriyorlar. Hızlı bir şekilde çözüme kavuşturuyorsun sorunu. Öyle bir sıkıntın da yok. Brixton'un fiyat ortalaması 80 ila 100-105 bin lira civarında diyebiliriz. Bunun gene çok benzer bir modeli var, 125 cc. Burada ufak detayları olmayan, farklı bir seleğe sahip ve farklı egzoza sahip bir modeli de var. Yakın zamanda onu da incelemesini yaparız muhakkak. Eğer 125 cc bandında A1 ehliyette kullanabileceğiniz motosiklet istiyorsanız bunun 125 cc'lerine de bakabilirsiniz.
Şimdi ben üzerine bindiğimde ortalama 1.70-1.75 boy aralığında rahatlıkla ayağımızı alıp ileri geri götürebileceğimiz uygun bir motosiklet. Burada kuzey, güney, doğu, batıyı gösteren Brixton'un X'ini koymuşlar. Farklı bir detay. Aynı şekilde anahtarlarında da böyle 2016, 2015 yılında üretime başlamışlar Brixton markası motosiklet sektöründe. Onu da buraya güzel bir detay olarak eklemişler. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Evet, ekipmanlarımızı giydik. Şimdi bir motosikletimizin tadına bakacağız. Hoppa. Ayaklığımız kapalı mı? Kapalı. Motosiklet tek ayaklıkta, yani yan ayaklığı aldığında boşta olsa bile çalışmıyor. Çok garip gerçekten. Motosikleti ısıtmak için çift ayaklığı almanız lazım da buradan çıkabilir miyiz? Ya hak desek şöyle hop. Oo, çok rahat çıktı ha. Şimdi böyle bir etrafı turlayalım. Hissiyatına bakalım motosikletimizin. Vites geçişleri bana çok rahat geldi arkadaşlar. Böyle kayıyor yani. Geç bakalım. Aa. Oğlum selektör yok lan. <laughs> Çok güzel lan. Scooter kornası gibi. Vites geçişi beni çok tatmin etti ama bunda motovlog çekerken böyle sesim sürekli ııı olacak böyle. Garip bir duygu. Ay vallahi bu ne ya? Oy. Cafe Racer konfor isteyenlerin tercih edeceği bir şey değil zaten. Bir hızlanmasına bakalım. Şurada bir boşluğumuz var. Bakalım kasise. Hoppala. Evet, rahatlıkla ama kuşa çarpıyorduk. 80'e çıkabiliyoruz. Aynamızı ayarlayalım şöyle. Evet, aynamızın görüşü çok güzel. Vallahi çok iyiymiş ayna ya. Aynası beni çok mutlu etti. Sinematik efekt var gibi böyle aynada. Hafif sarımsı duruyor. Çok güzel olmuş. Şuradan şöyle. Bir kez daha gazlayalım. Motosiklet rodajlı olduğu için çok zorlamak istemiyorum. Ama sizin de performansını görmeniz açısından Bakalım. Böyle oyuncak gibi oynayabilirsiniz motosikletle. Rahatlıkla sağ sol manevralar yapabiliyorsunuz. Ön fren böyle bana çok garip geliyor. Bayağı sert bir freni var. Performansını anlayamadım. Arka freni güzel ama normalde tam tersi olur bu. Benim kullandığım motosikletlerde ben ön fren ağırlıklı kullanırım. Bunda arkayı kullanacak gibiyiz. Çünkü çok sert bir ön freni var.
Metterfly. Eğitici videolar var, değil ki clickbait videolardan. Linke tıkla ya da TikTok'a bak. Tutku ya da bize biskolata.